Babanın seni Şahika ile yarıştırması hiç hoşuma gitmedi. Ama bu işi senin alman lazım.
Bunu söylemek için mi geldin?
Sana yardım edebilirim.
Ortaklık mı teklif ediyorsun?
Daha neler? Sadece oğluma yardım etmek istiyorum.
Şu an bunları hiç çekemem Asuman Hanım.
Bir teşekkürü hak etmiyor muyum sence? Babanın dakiklik konusunda ne kadar önem verdiğini biliyorsun. Seni ben kurtardım.
Kurtardın. Acaba kurtardın mı? Yoksa başıma çorap mı ördün? Tutturacak şimdi torun da torun diye.
Haklı. Bence biraz acele etsen iyi olur.
Gerek yok. Benim zaten bir çocuğum var sayılır.
Ne çocuğu, nasıl?
Duydun.
Ne, kimden, ne zaman, niye benim haberim yok?
Demek ki haberin olmasına gerek yokmuş. Vakti gelince çıkarırım ortaya.
Ah, geleceğinizi haber verseydiniz keşke.
Ah. Merhaba. Bir randevum vardı, iptal oldu. Ben de seni göreyim dedim. Sen nereden böyle?
Bir avukatla görüşmem vardı.
Ha, Ender söz etmişti, evet.
Otursanıza. Sürprizinizi neye borçluyum?
Sana bir şey anlatmak istiyorum. Bir arkadaşım var, Alev. Üniversiteden beri hiç kopmadık. Hatta düğününüze gelmişti ama hatırlamazsın herhalde.
Hatırlayamadım.
Neyse, önemli değil. Ender'le yaşıt bir oğlu var. Adı Oktay. Oktay'ın karısı da senin gibi çocuk yapmanın daha biraz erken olduğunu düşünüyormuş.
Yine aynı konuya geldik yani.
Yo yo, aynı konu değil. Yani tabii ki torun sahibi olmak istiyorum ama kararına saygım var.
Teşekkür ederim.
Geçen gün Alev'le buluştuk. Oktay'ın başka bir kadından çocuğu varmış.
Aa, nasıl yani, aldatıyor muymuş karısını?
Hem de yıllarca. Şimdi de boşanıyorlar.
Yani en doğrusu bu bence de. Bir çocuğun yeri anne babasının yanıdır sonuçta. Oktay mıydı adı?
Hı hı.
O da adam olup çocuğuna sahip çıkmalı bence.
Karısını da öyle çok seviyordu ki. Hala da çok seviyor.
Hayırlısı onlar için.
Senin gözlerin mi doldu?
Yo. Uykusuzum. Bugün birkaç kere böyle oldu.
Dikkatimden kaçtığını sanıyorsan yanılıyorsun. Ne zaman bebek konusu açılsa gözlerin doluyor.
Öyle mi?
Evet.
Bilmiyorum.
Benden sakladığın bir şey mi var?
Yok.
Yani ne bileyim hani Ender'e başka bir nedenden dolayı kızgın olduğun için mi ondan çocuk yapmak istemiyorsun?
Öyle bir şey yok. Konuyu kapatalım mı?
Beril, bir şey var. Ben senin annen sayılırım.
Lütfen. Bir şey yok. Ben kahve söyleyeyim bize.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.